Draven niye her maç banlı ya?
Ya LeBlanc gösteriyorum, adam karthus alıyor.
Abi oynama, oynama.
Sen Nick oynuyorsun, ben niye Qiyana oynayamıyorum? Niye yani?
<laughs> Ben taşıyacağım ama ya, Sion aldım zaten. Aynı Senna değil değil mi? Allah kahretsin ya.
Yok değil.
Oğlum neymiş bu Senna oyuncuları ya? İki maçtır bot lane'de garip garip şeyler oynatıyorlar bana. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yarın gözyaş... Ignite'ı daha az atabilirdim de. Adamlar heal atmadılar. Heal atmasınlar diye attım Ignite zaten. Belki seninle keser dedim. Aman bir haber verin. Yaram pek derin. Çok zekice bir dive değilmiş sanırım. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Ama dünyanın en mantıklı kill'i olmadı. Ekko'yu geri düşürdü de Zed'den daha önde değilim şu an.
Helal lan sana. Ulan bu nasıl Sion oynamak böyle? Manyak çar ya. Aha ana ocak söndürüyor. Böyle Sion göreniniz oldu mu?
Koy flash'ı. Nice. Kestin. Oh my god. Huge. Ninja Tabi Gaming gibi ama ben Ninja Tabi'den nefret, Ninja Tabi Gaming'i sevmiyorum ama çok slow'ları yok. O yüzden bayağı Ninja Tabi alınabilir. Kai'Sa'nın Çaresizliği isimli kitabıma hepiniz okumaya davetlisiniz arkadaşlar. Senna Sion'a karşı ne oynanır? Aslında yani çok kısa menzilli oldukları için bunu yaşıyorlar. Bir de engage atmaya çalışıyorlar. O yüzden kaybediyorlar. Caitlyn artı herhangi bir şey. Veya Enchanter'lar güçlü genel olarak.
Ekko alamet aldı.
Olmaz. Senin abi ne yapıyor? Senin çıtır trolling ya.
Zed bota geliyor. Evet.
Adamı zorla kestim chat. Yemin ederim çok zorla kestim adamı ya. Zed seni çok, çok korkutmasın ya.
Beni Zed korkutmuyor zaten. Zed'in takımdaki diğer herkesi kesmesi korkutuyor.
Yok yani o anlamda korkutmasın diyorum.
Ama Karthus birazcık.
Ultisi var.
Aa tamam. Triple attı ya.
Double'ladı.
Triple, double, triple attı direkt. Ne kadar güçlüyüz farkında mısınız? Böyle gel bir mekana girdiğimiz zaman adamların kaçması gerekiyor. Öldüm sanırım ya. Bir canı kaldı ya. Daha iyi, daha iyi kombolayabilirdim chat ya. Ay öldü sen ha. Burası bana yazar ya. Ultiyle kaçabilir miydi? Kaçabilirdik. Ama ben hep Zed'i kesmek istedim orada ya. Uh-oh. Bir can mı kaldı? Abo dikkat et Karthus Bey. Karthus Aga Bey. Karthus Aga Bey mahvetti lan Queen'i. Mahvetmemiş ama.
Ya ama
Kanka bu iyi bir fikir mi?
Gragas da ölecek. Aa!
Abi nasıl ya? Yese ölecek mi? Aa öldü. Aa gelmez sandım ya. Oğlum sen aklını mı yitirdin? Ne yapıyorsun ya? Kısa dönemli <laughs> hafızası yok mu adamın? 5800 canımız var chat. Dakika 22.54. Bu sırada AD'miz de 265.
Gitmiyor şu an.
Karthus hadi damage at.
O da Baron'a gelecek.
Aa fuck. Dikkat edin.
Queen çok güçlü bu arada.
Bana kim vurdu bakacağız şimdi öldükten sonra bu kadar. Gerçi burada da ölmem çok normal chat ya.
Oynuyor.
Kai'Sa 3500, Queen 2100 vurmuş.
Baksana eşyalara.
Selam nazar. Senna ne yapıyordu bilmiyorum ama.
Çok kötü oldu bu. Oo, çok iyi oldu.
İyi ki bastı o Zhonya'yı. Arkada coin geliyor Bahadır, dikkat et.
Hadi Gragas artık, çok iyi. Sen çık oğlum.
Coin orada. Oha, okey.
Gel lan buraya Zed.
Oha, tek yiyorum. Ben öldüm. Oldu. Ay manası bitti çocuğun.
Panda.
Al işte.
Nasıl?
Bir kulede alırsın.
Benim gitmem gerekiyor. Sıkıntı ne biliyor musun? Zed'in split'ine de sadece ben gidebiliyorum. Zed'in sadece team fight'ları sadece ben de kazanabiliyorsunuz.
Teamfight'ı da sadece sen kazanabilirsin.
Baron'u kaçırmasaydı bu sırada bu sıkıntımız olmayacaktı. Smite kaçırmasa.
Bir de ben 4-11 oynamasam. Bahadır, Zed geliyor, arkandayım.
Yok yok, full can Nightcall, full can bu char. O yüzden cana göre vuran char'lar counterlıyor bunu. Ben burayı da clearlayıp base atmam lazım.
Base, base bitiyor, oyun bitiyor Bahadır.
Sen base'ini at. Bu adam bana base attırmayacak elinden geldiğince.
Oyun biter ki Quinn'i tutamam ben.
Atacağım ben, atacağım.
İnhibitörü salıyorum.
You guys are so bad. Bu adam beni durduruyor ki. Ben ulti atıyorum base'e. I am not!
Öldüm.
You idiot!
Bir.
Adamın yazdığı şeylere bak ya. Bir insan bu kadar salak olamaz bakın chat. Bu kadar geri zekalı olamaz ya. You cannot be that stupid to think I am fighting Zed. He is stopping me. Bu sırada yani bizim takım nasıl bu kadar güçsüz oldu ben onu anlamadım ya. Bensiz.